Kale, dönen top. Gol, yürü. Yürüdü. Köşeye mi? Direkt, yine direkt.
Trossard! Trossard direkt!
Köşe. Oy, Volkan Doğan. Anam, anam. La kanka.
Senin ben İnandım inandım tamam.
Mouse'u bıraktıydım. Kahve içmek için. Anam kaçtı. Lan adam ipe dizdi lan bizi. Lan ipe dizdi lan bizi. Mahvoldum. Ama Erba iyi geliyor lan. Bir anda dünyanın en iyi takımı olmayalım. Kanka arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir kariyer, yepyeni bir seri diyelim, başlayalım. World Soccer Champs oynuyoruz. Chat'le beraber oynuyoruz. Canlı yayındayız. Aynı zamanda siz de böyle en iyi içeriklerin olduğu en iyi kanalı takip etmek isterseniz Turenar kanalına destek olmayı unutmayın. Önce beğenin, sonra abone olun. Hay YouTube diyelim. Oyunu diyelim. Ee, kulüp oluştur var diyorsunuz. Kulüp oluşturalım. Turenar Spor'u kuralım. V S C'de Turenar Spor bakalım nereye kadar gidecek. Bilmiyorum. Ee, en iyisi dünya klası kulüpler. E, hani kulüp oluştur yok kanka. Hani kulüp oluştur yok. Var demiştiniz. Dolandırıldım. Kulüp oluştur. Şimdi kulüp ismi Turenar Spor. Kanka Türkiye'de oynayacağım. Yiğit hoş geldin. Türkiye'de oynayacağım. Stadyum ismi ee, Chat Chat e, stadı. Chat stadı. Turenar Stadyumu olsun. Tamam, Turenar Stadyumu olsun hadi. Turenar Stadyumu. Yazmayı da unutmuşum. Yok yok, Turenar Stadyumu iyi. Takımın renkleri. Bizim renklerimiz nedir abicim? Mordur, sarıdır. Tasarım var. Ana tasarım falan var lan dayı. Ne oluyor lan dayı? Tamam, çapraz olsun o zaman. Mor, sarı. Şortlar sarı. Hayır, şortlar da mor. Hatta şortların şu mor olması lazım. Kral yeni öğreniyorum ama senin önce abone olman lazım bana oyunu öğretebilmen için. Çoraplar. Çoraplar da mor. İkinci formayı ayarlayalım şimdi. İkinci forma da şu olsun. Sarı, e, mor. Ama ilk şu sarıyı yapmışız. Forma çizgileri mor. Şortları mor. Çorapları mor. Anam iyi olduk lan. Devam et. Aa, arma mı ekleyebiliyoruz? Sen şaka yapıyorsun. Bir dakika şunu bir kapatayım o zaman. Beğeni de atman lazım tabii bunun için. Şaka mı? Takımlar. Hangisinin yerine geçelim abicim? En zayıf hangisi bunların? elli altı var, elli dokuz var. Herhalde Elazığ dursun. Karaca Batman. Karacabey'in yerine gidelim abi. Devam et. Haydi bakalım, yeni bir kariyerin yeni bir serisi başlıyor. Turenar Spor artık V S C'de. V S C misal. Ananı. Oha yapıştı lan. Yapıştı lan. Abi üçüncü ligdeyiz. Küme düşme hattından uzaktır diyor. Devam et. Şimdi burada olay ne? Hazırlık maçları var. Hazırlık maçlarında şu takımı bir deneyelim. Şimdi sen diyorsun ki takımı bir düzelt. Takım yönetimi dedim. Takım yönetimi dedim. Ee, dört üç üç oynayalım. Tamam. Kim var? Aha Baran burada. Sağ bek. Yiğit burada. Hammer değil abi. Türk. Türk adamı alacaksın sağ beke, tamam. Ee, stoperlerimiz M D O. Şuraya M D O koy. İpek. Sol bek. Sağ bek. Kale. İyi takım iyi lan. Takım iyi. Zihniyet. Takım hücumunu kontrol edebilirsin. Hücum anlayışı daha fazla. Abi ofansif oynayacağız. Basınç ne? Yüksek pres. Basınçlı oynayacağız abi. Tamam. Hemen transfer mi yapmamız lazım lan? Ama bak bak. Beni bir anda beni dünyanın en iyi takımı yapmayın oğlum ya. Bir anda dünyanın en iyi takımı olmayalım. Seni satacağım. Sıfır şey. E oğlum bir oynayıp bir takıma baksaydık.
Dur bir dakika. Şu bir takımı bir bakalım. Bir takım ne yapıyor? Bir bakalım, durun. Önce bir takımı bir kontrol edelim abi. Dur dur. Bir bakalım ne yaptığını Turenar Spor'un. Bakalım bir kere. Tamam. Oynadım. Ana aldı lan topu. Oynadım. Oynadım. Kale. Yine kale, yine kale. Dur bakalım ne olacak şimdi. Dakika yirmi bir. Ayvalık Gücü Belediye ile oynuyoruz. Yürümek için tıkla. Biliyorum biliyorum. Geçen gece öğrendim onu ben ya. Orta orta. Köşe. Oy! Volkan Doğan. İyisin. İyisin Volkan. Geldi. Aldı. Helal, atamadılar lan. Simli yok, simli yok. Oynayacağız. Hepsine bakacağız. Ne yaptığımızı, ne, ne ettiğimize bakacağız. Güzel. İyiyiz. Oyuncu değişikliğelim. Karadeniz. Ee, Yıldız. Forvetim var mı? Santrofor Polat var. Güzel. Sağ kanat Yaşar var. Hadi bakalım. Hadi bakalım ne olacak. Dur bakalım. Ne oldu? Köşe gol Samet. Bilal Samet. Kritik. Ya kanka e, Yiğit, sen aramıza yeni katıldığı için ben biraz şeyciyim ya. Anam. E, realistliyim ben biraz. Abone ol Spor B takımı. Hayır. Turenar Spor. Yürüdü. Köşe yemeğe. Direkt. Yine direkt. Trossard direkt. Hayır. Tekrarlama falan filan yok. Şampiyonlar Ligi finalinde bile gol kaçırsak tekrarlamak yok kanks. Kaç saattir yayındayız biliyor musunuz? üç, üç saat olmuş. üç saat yirmi dakika olmuş. Güzel. Sonra iki sıfır. Oğlum ne biçim duruyor lan Turenar Spor? Şaka mı? Güzel. Gidenler iki tane adamım gitmiş. Tamam hadi bu takıma bak. Bu takıma altmış beş overall, altmış beş altmış altı overall e, adam lazım. altı yedi saat yayın yapıyordum ben o zamanlar. Doğru söylüyorsun ama izleniyorduk o zaman. Öne çıkıyorduk. Şimdi öne çıkmıyoruz ki kanka. Şimdik bu maçı atla diyelim. Kaybetmemiz önemli değil. bir bir güzel. Volkan atıyor ha. İki maçta iki gol. on numara bu adam. Beşiktaş Galatasaray sıfır sıfır bitmiş. Penaltılarda Beşiktaş yenmiş. üç sıfır Real yenmiş. Güzel. Şimdi lig başlıyor. Acilinden bir transfer. Oyun internetsiz oynanıyor. Doğru söylüyorsun da bu internetin ayarını sökmemiz lazım. Nasıl yaparız bilmiyorum. Ee, şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bana birkaç transfer lazım. Scott Carson. Kaleye mi biliyorsun? İsim mi yazalım? İsim yazmak için. Scott Carson. Çıkmadı kanka. Şöyle mi yapmamız lazım? Hayır. Olmadı. Carson. Scott Carson. Manchester City. Olabilir. Depay mı? Oyunculara teklif geldi mi? Bakalım. Bu adam yirmi dört K istiyor. İyi paramız var. Sun hocam. Teklifimizi kabul etmiş. Güzel.
Yeni transfer Scott Carson. İyi mi diyorsunuz? Tamam. Şimdilik defansif orta sahaya bir adam lazım. Defansif orta sahaya bir adam lazım. Overall'ı altmış altmış beş istiyorum. Çok para istiyorlar. Çok para istiyorlar. Şuradan bir adam alabiliriz. Carlinson. Ya şöyle değişik adamlar alalım. Ben herkesin aldığı adamları almak istemiyorum abi. Bak kendimiz scoutluk yapalım. Mesela bunlar hep Türk abi. Yabancı takımdan alamıyor muyuz bir adam? Şimdi bu adamı almaya gerek yok. Ya bu adam bende vardır. Minnesota United ne oğlum? Aleykümselam. Mustafa Hekimoğlu. Nerede oynuyor? İbrahim Akdağ. Gelir mi diyorsunuz? İbrahim Akdağ çıkar mı ki? Çıkmadı. Bartu Elmas. Bartu gelmez ki oğlum. Bartu yok bir de. Niye yok acaba? Elif Elmas var Leipzig'te. Vay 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 vay. yüz K. Ne? Leipzig takımına Elif Elmas için yüz K değerinde bir teklif sunmak ister misin? Tamam. Ne oldu bir anda? Teklifimiz reddedildi. Oha. Haberler bile. Haberlere güven olmaz. Medya gazlıyor medya. Geri ne kadar para sunacağını soruyor. Ha, göte geldim. Göte geldim ben, göte geldim. Oğlum şöyle iyi takımların şeyi bulamıyor muyuz ya? Ay oyna. Şeyi bulamıyor muyuz ya? Gidelim şu City'den aldığımız gibi bir takımın en alt liginden adam alalım ya. Ne diyorsunuz? Almanya'da bir santrafor arayalım abi. Yok muymuş? Çıkmıyor, hiçbir şey çıkmıyor. He, Milliyeti Andorra yapmışız. Tamam. Forvet. Bunlar bizi aşar. Lucas Akins. Depay serbest mi? Serbest almıyoruz ya. Şu Lucas Akins'i alasım var benim. Ama otuz beş yaşında. Yaşlı. E bunlar hep yaşlı oğlum. Şu adamları bilmiyoruz. on dokuz yaşında Udo. Çok mu para verdik acaba? Reddedildi. Trans Yunus Emre hoş geldin. Transfer sitesi ne var demiş. Mantıklı. Mantıklı. Bir dakika durun. Ee, devam et. Şuralardan adam lazım da. Ya iki yüz on altıya çıkamıyoruz abi biz. Bizim Yuri Çalışkan diyor. Dur. Şunları bir Yuri Çalışkan Diyarbakırspor. İyi mi bu hakikaten? Kaç para vereceğiz? Kaç para vereceğiz bu adama? Yok. İki sezonda doksan oluyor diyor. yüz, yüz, yüz K diyorsunuz. O zaman garantiye alalım. Aya yanlışlıkla azalttım yükselteceğimi. Kabul etti. Sizden daha ucuza getirdim. Güzel. O zaman bir maç atalım. Bir maç atalım o zaman. Transferlerim geldi mi? Kadroyu nasıl ayarlayacaktım? Kadroyu en başta ayarlayacaktık. Oyna. Takım yönetimi. Aha Çalışkan. E kırk altı oğlum bu adam. Carson kaleye. Çalışkan forvete. Mutlu. Karadeniz'in yerine. Doğan'ın yerine. Geri. Başlat abi. Durun bir maç atayım. Bir maç atalım abi. Ne diyorsunuz? Pepe Reina. Beckham Ömer gelmiş. Hoş gelmiş. Pepe Reina. Dur bir dakika. Şu maçı bir oynayalım bakalım abi o zaman. Ne diyorsunuz? Şu maçı bir oynayalım bakalım. Hadi bakalım. Turenar Spor ilk maçında. Anam. Anam. La kanka. Mouse'u bıraktıydım. Lan mouse'u bıraktıydım. Kahve içmek için. Güzel. Niye bunlar biz atak yapamıyoruz? Niye biz atak yapamıyoruz?
Kale, dönen top. Gol Yuri. Bilmiyorum kanka vallahi hatırlamıyorum. Ne diyor? Yuri iki sezon altmış rating olur. Şu yeni gelenler bir abone olsun ya. Gözünüzü seveyim ya. Her gün yayın yapıyoruz ya. Her gün video atıyoruz ya. Hadi bir abone, bir bin altı yüz doksan olalım ya. Güzel. Kesti. Cardenas da var. O zaman durun. Şu maçı bir atlatalım. Güzel. Cardenas dur bakalım. Evet zor oluyor ya. Adamı atlaması zor oluyor. Ya Depay mepay olmaz kanka. Oha Hasan Kaya atmış. Hasan Kaya atmış adamlarda golü. Hasan Efe, bizim Hasan Efe Erbaaspor'a transfer olmuş, haberimiz yok. O zaman e, oyuncu değişikliğine gidiyorum. Nerede benim adam? Arslan, e, sağ bek Hammer, ofansif orta sahaya da Sarıkaya'yı koydum. Devam et. yetmiş beşli kırk bir yaşında. O, o kadar yaşlıya gerek yok kanka. Ne diyorsun? Anam kaçtı. Lan adam ipe dizdi lan bizi. Lan ipe dizdi lan bizi. Mahvoldum. Ama Erbaa iyi geliyor lan. Dur. Sonuna kadar beklememiz lazım. Güzel. Atak yapamıyoruz abi biz. Bir atak verse bize. Gitti. Attı. Bir pas daha. Ana. Ya kanka. Bok gibi oynadık orayı. Zorluk yüksek. Neyse ilk maç. İlk maç bir şey olmaz. İlk maçın günü olmaz. İlk maçta günü olmaz derler. Turenar Spor ilk maçını kaybediyor. Devam et. Şimdi kimi dediniz? Deneyelim birini. yüz yirmi altı K para var. Kimi dediniz abi? Pepe Reina. Kanka kaleci aldık ya. Cardenas diyorsunuz. Dur bakayım. Cardenas. Teklifi değerlendirelim tamam. Diego Cardenas sağ kanat. Kaç para vermemiz lazım bu çocuğa? Doğrudur da aldık kanka. İkinci bir para daha vermeyelim şimdi kaleciye. City'den aldık, City'den. Zerato'yu çok iyi diyorsun. O yüzden almayacağım. Çok iyi. Çok iyi olduğu için almayacağım Zerato'yu. yüz K'ya gelir mi? O zaman seksen beş. Pardon. Aa gelmedi. Bir teklif daha verebiliyor muyum? Teklif yüz K'yı da reddetti lan bu adam. yüz K'yı da reddetti kanka. İkinci, ikinci yılı alırız kaleci artık. Bu yıl bizi idare eder herhalde bu kaleci. Hadi sağlam bir, bir yere bir futbolcu alalım. Biz yaza koyun. Gidenler diyor. Alınan teklif Hurşit Mutlu. elli dokuz santrofor. iki yüz yetmiş. Nasıl lan? Tekte gitti lan bu. Green David. Tam adı o mu? Tam adı o mu? Green David. Bu stoper. Kaça alırız bu adamı? <coughs> Kabul etti. Kesin kesin kazıklandık. Mustafa Hekimoğlu. Mustafa Hekimoğlu kaça gelecek kanka bize? Bu adam kaça gelecek bize? Beşiktaş'ta üç yüz elliye para kalmadı ki. Para kalmadı ki. Paramız olana kadar devam. <clears throat> O zaman David. Oğlum bu çocuk aldık ama bu çocuğu bilemedim. Bilemedim kanks. O zaman Arslan'ı sola çekelim. Ee, Ee, kimi oynatabiliriz diye bakıyorum. Sol, sağ bek, Hammer, Baran, Carson. S M gelir mi bilmiyorum ki. İzledim önceki videoları. Ee, o zaman normal basınç. Başka bir şeyler yapamıyor muyuz? Roller. Hmm, geri. O zaman dengeli mi oynuyoruz? Hadi bu maça da dengeli çıkalım o zaman. Kimle? Hafif sat bence iyi para gelir. Mantıklı. Az sonra yapalım kanka. Yanında şans var yani çekilme durumu. yüzde beşken hemen çekiliyor mu öyle? Hemen öyle çekiliyor mu yüzde beşken? Oyna diyelim. Haydi bakalım. Ordu Spor'la Turenar Spor mücadelesi başlıyor. <clears throat> Döndüm. Hayır. Gitti. Bir daha gitti. Pas. Şut. Dışarıda. Ananı avradını satayım seni. Gitti. Attı abi adam. Attı abi adam. Savunması zor. Savunması zor oluyor. Para kalmadı ki artık hiç alamayacağız. Ne yapıyorsunuz lan? Biz göte gelmek üzereyiz galiba. Güzel. Ne oluyor oğlum? üç sıfır oldu lan bir anda. E biz hiç atak yapamıyoruz ki kanka. Olay ne? Olay ne? E biz bir yedik bir anda bir golleri. Şu savunmada mı sıkıntı var acaba? Ulan yaktın beni lan. Şu adamı aldırıp yaktın lan beni. Diziliş mi? Ne alaka diziliş? Aferin. İyi kesti. Ofansife çek şunu. Devam et. Nasıl direk hocam? Uzak köşeye. Yine direk. Yine direk. Şaka mı? Şaka mı? Küme düşersek oyun mu bitiyor? Hadi lan oradan. Girdin içeri. Durun, çözmemiz lazım bizim bu işi. Aferin, yine savunma. Öğreniyorum, öğreniyorum. Öğreniyorum, öğreniyorum. Tamam, bizi çaktılar. Bizi çaktılar. Gol krallığında biz yokuz. Herif üç gol attı. Tamam. İyi gitmiyoruz. Transfer teklifi de yok. İskenderun Spor'la maçımız. Bir kere daha deneyelim. Ha, öyle mi diyorsunuz? Tamam dayı. İskenderun'la. Haydi bakalım. Bu ne lan, ben Başakşehir'le mi oynuyorum? Bir şey diyeceğim. Oyuncuyu savunmadayken oyuncuyu oynatamıyor muyum ben? İste- Otomatik mi ilerliyor? Otomatik mi yürüyor? Oto. Değil mi? Yürümeye müdahale edemiyorum. Tamam dayı.
Şurada müdahale edeceğiz işte. Aynen öyle. Güzel. Aa, orada ne oldu? Aferin. Ama öğreniyorum, dur. Ben kaydıracağım, tamam. Öğreniyorum öğreniyorum, durun. Kontrolüm altında. Oynadım. Bir daha oynadım. Bir daha oynadım. Döndüm. Şut gelir mi direkt? Yine direkt. Güzel. Bir, bir oyuncu değişikliğine gidelim. Sol kanat Doğan. Forvetimizi sokamıyoruz. Ee, sağ kanat Yaşar. Yavuz. Ofansif bir baskılı. Kanka sıkıntı yok ya. Acemi de çok kolay olur. Hepsini gol atarız. Haksız mıyım kanka? Falso dene. Tamam. Geldi gol. Geldi gol. Ananı ananı. Oğlum biraz daha içeri vurmam lazım. Biraz daha içeri vurmam lazım. Falsonun ayarını öğrenmek lazım. Oy, adam attı lan kanka. Ama olsun. Bence daha iyiyiz bu maç. Az önce dört gol yemiştik. Şimdi üç gol yedik. Daha iyiye gidiyoruz. Ne diyorsunuz? Ligin dibine demir attık. Ligin dibine demir attık. üç üç oynayış pozisyonu değiştirsek beş iki üç olabilir. Olabilir. Otomatik seç yok galiba. Bunun dışında Hammer'ı deneyelim abi. Mutlu, e, Kılıç, Karadeniz, Baran olmadı. Oraya bir stoper lazım. Oral, Yavuz, David Dursun. Onu ikinci yarı falan alırız oyuna. Sol kanat Yaşar. Olmadı sol kanata Yaşar. Doğan, Oyuncu, Çalışkan. Bu Çalışkan nerede oynuyordu? Santrafor'da oynuyordu. Tamam. Tamam. Polat da e, şurada olsun. Tamam. Ofansif oynayalım o zaman ki gol pozisyonlarına girelim abi. Baran var, ben yokum. He? otuz sekiz neyse ben yaptım artık. Para yok, para otuz sekiz K var. Bu takımla idare etmek zorundayız. Bu takımla idare etmek zorundayız. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar. Bu ne? Hayda. İlk tur ilk ayak diyor. Bu herhalde kupa maçı. Ha evet doğru. Kapatıyorum hep önlerini de. Baba iyi gol attırıyor. Çok gol attırıyor. Bu ne? E biz atak yapamıyoruz hocam. Atak yapamıyoruz ki hocam biz. E bu ne kanka? Biz atak yapamıyoruz ki. Bu ne oğlum? Bu takım bizden iyi bir takım mı? Normal mi? Kötü mü oynuyoruz? Hayret hocam, teşekkür ederim bana da atak şey yaptığınız için ya. Nereye gitti o top ya?
Baksana. Olur böyle. E bunun çözümü ne baba? Yürü, sür topu. Sür topu. Ya nereye alıyorsun o topu ya? Öyle bir ihtimal yok ya. İlk sezon dayanacaksın diyor. Neye dayanacağım? Şaka, pis espri yaptım. Kötü bir espri yaptım. Çok takılmayın. <clears throat> Böyle atarlar işte. Böyle çakarım işte. İyi, gol, atar, gol attık en azından. Tamam, elenelim. Oradan elenelim. Allah aşkına oradan elenelim. Şimdik. Bu lig biter mi lan dayı? Anam. Karaman'la. Yok ya, bunu bunu bu sefer yeneriz. Karaman'ı yeneriz abi. Gol. Hurşit. Hurşit. Niye on iki T L verdin ya? İyi de kanka, simüle edince ben zevk almıyorum. Biz F C kariyerleri yapıyoruz. Bana simüle et diyorlar zorla. Simüle etmiyorum mesela. Yine yedik. Yine yedik. Bir oyuncu değişikliği. Çalışkan. Onun dışında Yaşar. Polat. Düştü. Gücü düştü bu adamın o tarafa sokunca. Arslan. Devam. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar. Attım şuraya. Girdim içeri. Çıkarttım pasımı. Uzak köşe. Ay. seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan. bir bir. İyiyiz, iyiyiz. İyiyiz, iyiyiz. Güzel. bir puan bir puandır. Diyarbakır Spor bizden daha kötü durumda. bir puan bir puandır. Oğlum Erbaa'ya bak. İlk maç beni oynattı bu adamla. Güzel. Kimle? Afşet Afyonspor'la. Ya bu maçı bu maçı taktik denememiz lazım diye düşünüyorum. Ne diyorsunuz kankalar? Bu maç bir taktik denemesine gitmemiz lazım diye düşünüyorum. Atla abi. Mantıklı. Biz her gün yayın yapıyoruz abi. Videolar da geliyor yayın tekrarlarının.